Kara gümrüklü maça gelmeyince Tahir Yüzbaşı'nın suratı mosmor olacak ha. Aha sahaya çıkıyorlar.
Abi kara gümrüklü orada be. Biz kimi sandık lan Vedat?
Bilmiyorum lan. Beyler çabuk koşun lan.
Hakem nerede?
Kim var orada?
Abi korktuğum başımıza gelmiştir.
Kurtarın beni!
Allah belamı versin Kerim hastayım ben bu.
Tanıdım seni. Şakir Kartopu. Ses ver, ses ver.
Şşt, lan bir şeyler yapın, bir şeyler düşünün.
Uşaklar durun, ben çözeceğim.
Cemal ne yaptığını biliyorsun değil mi?
Merak etme uşağım, ne yaptığımı biliyorum.
Sizdiniz demek. Sizi gidi manyak herifler.
He, bizdik komutanım, biz kaçırdık seni.
Bak bak. Kesin, kesin. De utanmadan biz kaçırdık diyor. Taka!
Lan şaşkın! Ne diyorsun abicim? Askeri mahkemelerde sürüneceğiz.
Sürünürsek sürünelim. Ben Aztek Kerim için askerliğimi bile yakarım.
Sallama, sallama. Manyak herif. Hepinizi rapor edeceğim. Bakalım o zaman ne diyeceksiniz?
Ne diyeceğiz komutanım? Ben duydum diyeceğim. Aztek Kerim hakemlik yapacağını duyunca çok üzüldü. Biz de bir aptallık yaptık, bu dertten kurtaralım diye kaçırdık diyeceğim.
Ne yani? Beni düşündüğünüz için mi kaçırdınız?
He komutanım, başka ne için olacaktı?
Beni bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum. Aslanlarım benim.
Komutanım çok affedersiniz ama aramızda bir aslan varsa o da Cemal'dir. Karadeniz aslanı.
Abi zekaya bak be. Cemal bundan sonra var ya sana muamelesi yapanın alnını ben karıştırırım koçum benim.
Ben zaten artık sana inanmıyorum Cemal'im. Sen var ya askere geldiğin ilk günden beri atıp bizi yiyorsun. Allah senin cezanı.
Analar ne zekalar doğuruyor be.
Arkadaşlar açıklıyorum. Cemal bundan böyle bizim Einstein'ımız.
Ne ola? Ben öyle Einstein falan değilim uşağım. Ne öyle durduk yere hakaret ediyorsun ya?
Ha, teori doğruymuş beyler. Şu an itibariyle saat 12 geçti. Cemal'in devreler yandı. Eski haline geldi. <laughs>